Yine devam et. Hani hiç yormak istemiyorum seni. Yorgunsun da biliyorum. Ama bir tık Yalı Çapkını'ndan devam etmek isterim aslında.
Yalı Çapkını'ndan devam ederiz.
Hani hayatını değiştiren müthiş bir proje ve müthiş de oynuyorsun. Ve hemen başka bir dizi yaptın dijital platformda. Ve şimdi reklam çekimleri. Kariyerine nasıl devam etmek istiyorsun?
Vallahi işte böyle. Yani böyle güzel projeler denk geldiği sürece umarım da hep böyle denk gelir.
Hı hı.
Güzel güzel vakit öldürüyoruz işte. <laughs>
Harika. Peki o zaman Afra Saraçoğlu'nu şöyle sorsam. Hani Afra Saraçoğlu dediğimde birlikte hani şu an bir çok güzel giden senaryoda da birlikte iyisiniz.
Sorma sorma. Sorma.
Ama hakkınızda da bazı iddialar var. Hani en azından sette birlikte vakit çok güzel giden senaryo, hani boşluklarınızda ayrı ayrı mı vakit geçiriyorsunuz? Hani en azından bu şekilde bir cevap alsak.
Bir şekilde vakit geçiriyoruz ya.
<laughs> İyi mi kötü mü bu?
Güzel. Hadi iyi geceler abi.
İyi geceler. Teşekkür ederiz Ramazanlar. Kapat.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir'den yeni röportaj görüntüleri geldi arkadaşlar. Birbirinden harika ötesi güzel görüntüleri size için paylaştım arkadaşlar. Sizler de nasıl bulduysanız yorumlarda yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım.